Şimdi göller de tıpkı insanlar gibi doğarlar, gelişirler ve ömürlerini tamamlarlar. Göllerin bu şekilde doğup, gelişip ve ömürlerinin tamamlanmasında üç temel faktör var. Bunlardan bir tanesi göle giren sedimanların, yani tortulun zaman içerisinde artması, gölü sığlaştırması. Diğeri iklim değişimine bağlı olarak işte buharlaşma ve bir diğer faktör de gölü kullanan insanların çevreye verdiği önem, gölün kirlenmesi. Bu göller bugün artık alarm vermeye başladı. Yani sığlaşıyor, kirleniyor ve ömürlerinin artık bitme noktasına geldiğini ne yapıyor? Bize gösteriyor. Tabii ki nasıl ki insanlar ömürlerini uzatmak için bir takım önlemler alıyorsa, biz bu göllerin de ömürlerini uzatmak için bir takım önlemler alıyoruz. Bunların başında dip taraması geliyor. Yani sığlaşan gölü, dolan gölü ne yapıyoruz? Zaman zaman taramayla oradaki balçıkları, kumları, çakılları çekip alıyoruz ve gölün derinleşmesine neden oluyor. Ama öte yandan setler de yapıyoruz. Yani uzun eksen boyunca, derenin uzun ekseni boyunca veya derenin yan kolları boyunca bir takım setler de koyarak dereye daha fazla sedimanın girmesini ne yapıyoruz? Önlemeye çalışıyoruz.
Şimdi bu iki gölün ömürlerinin hızlıca tükenmesinde ana faktör nedir derseniz Trabzon'un iklim değişimidir. Bu seller, <clears throat> bu ani yağışlar ve şiddetli yağışlar göllerin dolmasında temel faktör oluyor. Netice itibariyle göllerin ölüme doğru gidişatını hızlandıran temel faktör ne oluyor? Trabzon ve çevresinin, daha doğrusu Doğu Karadeniz bölgesinin iklim değişimi oluyor. Peki bu göller dolarsa ne olur? Yani neticede bu göllerin dolması Doğu Karadeniz bölgesinde göl turizminin bitmesi anlamına mı gelir? Hayır. Nasıl ki <clears throat> doğa doğal yollarla derenin önünü kesti, heyelanla veya alüvyon setiyle, yelpazesiyle, alüvyon yelpazesiyle derenin önünü kesip doğal göller oluşturduysa aynı şekilde insanlar da, yani bizler uygun yerlerde ne yapabiliriz? Derenin önünü keserek yapay göller oluşturabiliriz.